Selam, senin için hazırladığımız bu özel yayına hoş geldin. Evrenin ne kadar büyük bir kısmının bizden saklı olduğunu hiç düşündün mü? Şöyle bir bakalım. Gördüğümüz her şey, yıldızlar, galaksiler, gezegenler, hatta biz kendimiz evrenin toplamındaki maddenin ve enerjinin sadece %5'ini oluşturuyor.
Evet, sadece %5'i. İnanılmaz bir oran aslında.
Değil mi? Peki ya geri kalan o devasa %95? İşte bugün özellikle evrenin yaklaşık %27'sini kapladığı düşünülen o gizemli karanlık madde konusuna odaklanacağız. Bize ulaştırdığın kaynakları inceledik ve bu esrarengiz konunun derinliklerine inmeye hazırız. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Karanlık maddenin var olduğunu biliyoruz. Bu artık bilim dünyasında oldukça hani kabul görmüş bir gerçek.
Kesinlikle. Kanıtlar pek çok farklı yerden geliyor.
Mesela galaksilerin dönüş hızları. Gökbilimciler, özellikle Vera Rubin gibi öncü isimler, fark ettiler ki galaksiler içlerindeki görünür maddeye bakarak hesaplanan hızdan çok daha hızlı dönüyor.
Evet, yani bu da göremediğimiz ekstra bir kütle çekim kuvveti, ekstra bir kütle olması gerektiğini gösteriyor.
Aynen. Sonra kütle çekimsel merceklenme dediğimiz bir olay var. Dev kütleli cisimler arkalarından gelen ışığı bir lens gibi büküyor.
Ve bu bükülmenin miktarı yine görünür maddeden çok daha fazla kütle olduğunu ortaya koyuyor. Galaksi kümelerinde falan çok net görülüyor bu.
Evrenin geniş ölçekteki yapısı da var tabii, yani galaksilerin nasıl kümelendiği.
Evet, o büyük kozmik ağ yapısı.
Ve kozmik mikrodalga arka plan ışıması ki bu adeta evrenin bebeklik fotoğrafı gibi.
Hah, evet, CMB verileri. Onlar da aynı yöne işaret ediyor. Özellikle Planck uydusundan gelen sonuçlar çok kesindi.
Ne diyordu Planck? %26,8 karanlık madde, değil mi?
Evet. Yaklaşık %26,8 karanlık madde, %4,9'u bizim bildiğimiz, yani baryonik dediğimiz normal madde.
Geri kalanı da karanlık enerji denen başka bir muamma tabii.
Aynen öyle. Aslında bu fikir ta 1930'lara, Fritz Zwicky'nin gözlemlerine kadar dayanıyor. O zamanlar bile burada görünenden çok daha fazla kütle olmalı demişti.
Varlığına dair kanıtlar bu kadar güçlüyken, peki nedir bu karanlık madde?
Evet, varlığı konusunda epey hemfikiriz. Ama işin ne olduğu kısmına gelince işte orada büyük bir bilmeceyle karşılaşıyoruz. Yani yaklaşık 40 yıl boyunca bilim dünyasının en popüler adayı WIMP adı verilen teorik bir parçacıktı.
WIMP, açılımı neydi onun?
Zayıf etkileşimli büyük parçacık. Weakly Interacting Massive Particle.
Şey düşünülüyordu, bizim bildiğimiz standart model var ya, hani etrafımızdaki her şeyi açıklayan temel parçacıklar ve kuvvetler.
Evet, kuarklar, elektronlar falan.
İşte WIMP'in bu modelin dışında bir yerde olduğu, sadece zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekimiyle etkileşime giren, oldukça ağır ama tespiti çok zor yeni bir parçacık türü olduğu düşünülüyordu.
Hatta bazı teoriler de destekliyordu sanırım bunu.
Aynen. Süpersimetri yani SUSY gibi bazı daha gelişmiş fizik teorileri bu tür parçacıkların varlığını doğal olarak öngörüyordu. Bu da WIMP fikrine epey popüler hale getirmişti tabii o zamanlar.
Ama işte tam bu noktada kaynaklarımızdaki bilgilere göre büyük bir sorun ortaya çıkıyor, değil mi?
Maalesef evet.
Onlarca yıldır süren ve teknolojinin sınırlarını zorlayan inanılmaz hassas deneyler yapıldı. Yerin kilometrelerce altına, hani kozmik ışınlardan falan korunmuş özel laboratuvarlara devasa dedektörler kuruldu.
Evet, LUX-ZEPLIN, XENON-T, PandaX gibi deneyler doğrudan bu WIMP'leri yakalamaya çalıştılar.
Diğer yandan CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısı gibi hızlandırıcılarda da izleri arandı. WIMP'lerin veya işte o süpersimetrinin kanıtları.
Peki sonuç? Koca bir hiç. Hiçbir şey bulunamadı. Bu aramaların hassasiyeti o kadar arttı ki, yani WIMP'lerin normal maddeyle etkileşime girme olasılığı için belirlenen sınırlar akıl almaz derecede küçüldü. Ama yine de ortada elle tutulur bir WIMP sinyali yok.
Haliyle bu kadar uzun süren bir arayış sonuçsuz kalınca WIMP paradigması ciddi şekilde sorgulanmaya başlandı.
Kesinlikle. Artık acaba başka bir şey mi var sorusu daha güçlü soruluyor.
Yani ana çıkarım belki de sadece hangi parçacık olduğu değil, belki de tamamen yanlış türde bir soru sorduğumuz olabilir. Ya karanlık madde tek bir şey değil de, nasıl desem, bizim evrenimize katmanlanmış, neredeyse başka bir evren gibi, bütün bir gizli karmaşıklıksa?
İlginç bir yaklaşım.
İşte burada Kaliforniya Üniversitesi'nden teorik fizikçi Stefano Profumo'nun Karanlık Sektör adını verdiği teori devreye giriyor. Profumo diyor ki, belki de karanlık maddeyi tek bir parçacık olarak aramak yerine onu bir evren olarak görmeliyiz. Bu bölümde işte senin için karanlık maddenin belki de sadece görünmeyen bir parçacık değil, görünmeyen bir evren olabileceği fikrini irdeleyeceğiz.
Profumo'nun karanlık sektör fikri, evet, oldukça kışkırtıcı bir öneri getiriyor aslında. Temelde şunu söylüyor. Karanlık madde evrende tek başına dolaşan izole bir parçacık türü olmayabilir.
Yani WIMP gibi değil.
Aynen.
Bunun yerine kendi içinde bizim evrenimizdeki gibi ama muhtemelen farklı kuvvetlere ve çeşitli parçacıklara sahip karmaşık bir sistemin, yani bir sektörün bir parçası olabilir.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Şöyle düşünelim. Tıpkı bizim standart modelimizde kuarklar, elektronlar, fotonlar ve bunları yöneten temel kuvvetler, güçlü, zayıf, elektromanyetik olduğu gibi bir de karanlık standart model olabilir diyor.
Evet.
Bu karanlık modelde de karanlık kuarklar, karanlık gluonlar yani kuvvet taşıyıcıları, karanlık fotonlar ve bunları yöneten bize yabancı karanlık kuvvetler bulunabilir.
Bu gerçekten büyüleyici. Yani bir tür paralel gerçeklik gibi mi? Kendi fizik kuralları, kendi parçacık ailesi, kendi etkileşimleri olan
Evet, bir nevi.
ama bizimle neredeyse hiç doğrudan temas kurmayan, sadece kütle çekimi aracılığıyla varlığını hissettiğimiz bir yapı mı?
Evet, bu iyi bir benzetme. Bu iki sektör, bizim normal sektörümüz ve bu varsayımsal karanlık sektör büyük ölçüde birbirlerinden habersiz olabilirler. Ama ikisi de kütle ve enerjiye sahip olduğu için ikisi de kütle çekiminden etkilenir. İşte bu sayede birbirlerinin varlığını dolaylı yoldan hissederler.
Anladım.
Profumo şu ilginç noktaya dikkat çekiyor. Bizim bildiğimiz normal maddede aslında hiç basit değil, değil mi? Kuarklar birleşip proton ve nötronları oluşturuyor.
Onlar çekirdekleri, elektronlarla birleşip atomları,
Aynen. Atomlar birleşip molekülleri, moleküllerde gezegenleri, yıldızları, yani bildiğimiz her şeyi oluşturuyor. Bu kadar katmanlı bir yapı bizim tarafta varken,
evrenin %27'sini oluşturan, yani normal maddeden 5 kat daha fazla olan karanlık maddenin neden tek bir basit temel parçacıkla sınırlı olması gerektiğini sorguluyor. Çok mantıklı aslında.
değil mi? Belki onun da bizimki gibi karmaşık bir iç yapısı, bir hiyerarşisi vardır.
Bu bakış açısı gerçekten düşündürücü. Peki bu karanlık sektör fikri gözlemlediğimiz karanlık madde özelliklerini nasıl açıklayabilir? Kaynakların Profumo'nun bu konuda iki ilginç model önerdiğini belirttiğini görüyorum. Bunlar neler?
Evet, Profumo ve çalışma arkadaşları bu genel fikir çerçevesinde iki ana senaryo üzerinde duruyorlar. Birincisi, karanlık baryonlar ve mini kara delikler. Bu senaryoda karanlık sektördeki karanlık kuarklar, tıpkı bizim kuarklarımızın güçlü kuvvet gluonlar aracılığıyla birleşip proton ve nötronları oluşturması gibi, kendi karanlık gluonları aracılığıyla birleşip karanlık baryonlar oluşturuyorlar. Yani karanlık proton-nötron benzerleri gibi düşünebiliriz.
Tamam.
Eğer bu karanlık baryonlar bizimkilerden çok çok daha ağırsa, yani belki protondan milyarlarca kat daha ağır, kendi muazzam kütle çekimleri altında çökerek evrenin ilk zamanlarında inanılmaz derecede küçük ama aşırı yoğun ilkel kara delikler oluşturabilirler.
Ne kadar küçük ve yoğun, hayal etmesi bile güç.
Şöyle söyleyeyim, boyutları bir atom çekirdeği kadar, yani 0,15 metre ya da daha küçük olabilirken, kütleleri şaşırtıcı bir şekilde küçük bir asteroid veya hatta bir dağ kadar olabilir.
Ciddi misin? Atom çekirdeği boyutunda dağ kütlesi mi?
Evet, teorik olarak mümkün. Bu mini kara delikler, Stephen Hawking'in öne sürdüğü Hawking radyasyonu dediğimiz bir süreçle çok yavaşça enerji kaybedip buharlaşabilirler. Ama bu o kadar yavaş bir süreç ki.
Yani ömürleri çok uzun.
Evrenin şu anki yaşından trilyonlarca kat daha uzun. Yani pratik olarak tamamen kararlılar ve evrenin başından beri varlıklarını sürdürüyor olabilirler.
Peki bu bizim karanlık madde gözlemlerimizle nasıl uyuşuyor?
İşte ilginç kısım burası. Bu mini kara delikler sürüsü tam da gökbilimcilerin gözlemlediği soğuk karanlık madde profiline uyuyor. Yani yavaş hareket eden ve galaksilerin oluşumu için gereken o kütle çekimsel iskeleyi sağlayan madde türü.
Anladım.
Hatta ilginç bir olasılık daha var. Gelecekte LIGO ve Virgo gibi mevcut kütle çekimsel dalga gözlemlemeleri veya yeni nesil LISA veya Einstein teleskobu gibi projelerle bu mini kara deliklerin birbirleriyle çarpışmalarından kaynaklanan o uzay zaman dalgalanmalarını belki tespit edebiliriz.
İnanılmaz gerçekten. Atom çekirdeği boyutunda ama dağ kütlesinde kara delikler evrene dağılmış olabilir. Vay canına. Peki ya ikinci model, o nasıl bir mekanizma öneriyor?
İkinci model, Hawking radyasyonu üzerinden oluşan karanlık parçacıklar. Bu, birinci modelin bir uzantısı veya biraz farklı bir yorumu gibi aslında. Yine evrenin başında oluşan mini kara delikler var.
Tamam.
Ancak bu sefer karanlık madde dediğimiz şeyin bu kara deliklerin kendisi değil, onların yaydığı Hawking radyasyonunun ürünü olduğu düşünülüyor.
Ha, yani kara delikler kaynak mı oluyor?
Aynen. Ama kritik nokta şu. Kara delikler buharlaşırken ortaya çıkan parçacıklar, örneğin karanlık fotonlar, karanlık elektron benzerleri, neyse artık, onlar bizim evrenimize değil, yine karanlık sektörün içine salınıyor. Yani kara delikler, karanlık sektör için bir nevi parçacık fabrikası görevi görüyor.
İşler burada daha da ilginçleşiyor sanki. Yani bu senaryoda karanlık madde sadece evrenin başında oluşup kalmış durağan bir şey değil.
Evet, sürekli olarak bu mini kara deliklerden yayılan aktif bir sürecin ürünü olabilir.
Kaynaklar bu parçacıkların daha sonra birleşip karanlık atomlar, hatta belki karanlık kimya ve karanlık astronomi oluşturabileceğini bile söylüyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Teori tam olarak bu olasılığı açık bırakıyor.
Tıpkı bizim evrenimizde elektronların fotonlar aracılığıyla atom çekirdeklerine bağlanarak atomları oluşturması gibi.
Evet.
Karanlık sektörde de karanlık elektron benzeri parçacıklar, karanlık fotonlar aracılığıyla karanlık proton benzeri çekirdeklere bağlanıp karanlık atomlar oluşturabilirler.
Vay, karanlık atomlar.
Eğer bu gerçekleşiyorsa neden olmasın? Bu karanlık atomlar bir araya gelerek karanlık gaz bulutları, belki karanlık diskler, hatta belki de ışık yerine karanlık ışık, yani karanlık fotonlar yayan karanlık yıldızlar bile meydana getirebilir.
Bu, karanlık maddeyi sadece görünmeyen madde olmaktan çıkarıp onu adeta görünmez bir evren haline getiriyor.
Tam olarak öyle. Hatta bu modelin potansiyel olarak açıklayabileceği bazı gözlemsel ipuçları bile olabilir. Mesela gökbilimcilerin bazen farklı galaksi kümelerinden gelen X ışınlarında gözlemlediği ve kaynağı tam anlaşılamayan gizemli sinyaller var. Mesela 3.5 keV enerji seviyesindeki bir çizgi.
Evet, duymuştum onu.
Bu model eğer karanlık fotonlar bizim normal fotonlarımızla kinetik karışım dediğimiz çok zayıf bir mekanizmayla etkileşebiliyorsa bu tür sinyalleri potansiyel olarak açıklayabilir. Yani karanlık sektörden bizim sektörümüze çok çok küçük bir sızıntı olabilir.
Gerçekten zihin açıcı olasılıklar bunlar. Ama şimdi sormak lazım. Tüm bu karanlık sektör, mini kara delikler, karanlık atomlar fikirleri sadece ilginç teorik spekülasyonlar mı? Yoksa bilim insanları bu hipotezleri bir şekilde test edebilir mi? Yani bu fikirlerin doğru olup olmadığını anlamanın bir yolu var mı?
Güzel soru. Kesinlikle sadece spekülasyon değil. Bu modellerin en heyecan verici yanı test edilebilir, yani yanlışlanabilir öngörülerde bulunmaları. Bilim insanları da bu öngörüleri sınamak için çeşitli yöntemler geliştiriyor veya mevcut gözlem araçlarını bu yönde kullanıyor.
Peki nasıl test edilebilir? Neler var elimizde?
Birkaç anahtar alan var. Mesela kütle çekimsel dalgalar. Daha önce bahsettiğimiz gibi eğer mini kara delikler varsa bunların birleşmeleri uzay zaman dokusunda dalgalanmalar yaratmalı. LIGO, Virgo, Kagra gibi mevcut dedektörler
Evet, onlar zaten çalışıyor.
ve gelecekteki çok daha hassas olacak LISA uzayda ve Einstein teleskopu yerde gibi projeler tam da bu tür olaylardan gelebilecek o uzay zaman çınlamalarını dinliyor veya dinleyecek. Bu modelin en doğrudan testlerinden biri olabilir.
Başka laboratuvarda bir şeyler yapılabilir mi?
Evet, laboratuvar deneyleri de önemli. Eğer karanlık fotonlar gibi karanlık sektör parçacıkları varsa ve bizim parçacıklarımızla çok zayıf da olsa etkileşebiliyorlarsa, hani o kinetik karışım demiştik bunları, laboratuvarda üretip tespit etmeyi deneyebiliriz.
CERN'deki Phaser veya önerilen SHIP gibi deneyler tam da bu tür hafif ve zayıf etkileşen yeni parçacıkları aramak üzere tasarlanıyor. LAT gibi gama ışını teleskopları, karanlık madde parçacıklarının birbirleriyle çarpışması veya bozulması sonucu ortaya çıkabilecek anormal sinyalleri arıyor. Ayrıca eğer karanlık atomlar gerçekten varsa, bunların evrenin ilk zamanlarındaki ışımaya, yani kozmik mikrodalga arka plana CMB, bıraktığı çok ince izleri arayabiliriz. Planck verileri ve gelecekteki CMB deneyleri bu konuda bilgi verebilir.
Anladım. Yani CMB'ye bakarak bile ipuçları bulabiliriz.
Potansiyel olarak evet. Son olarak da evrenin haritalanması var. ESA'nın Euclid görevi gibi projeler, evrenin büyük ölçekli yapısını ve karanlık maddenin dağılımını şimdiye kadar olduğundan çok daha hassas bir şekilde haritalayacak.
Bu haritalar ne işe yarayacak?
Bu detaylı haritalar, karanlık maddenin davranışının standart soğuk karanlık madde modeline mi, yoksa Profumo'nunki gibi daha egzotik etkileşimli modellere mi uyduğunu anlamamıza yardımcı olacak. Yani özetle bu fikirler havada değil, aktif olarak araştırılıyor ve önümüzdeki yıllarda somut sonuçlar verebilecek potansiyel testlere sahip.
Tamam, o zaman durumu bir toparlayalım senin için. Yaklaşık 40 yıl boyunca karanlık maddeyi açıklaması beklenen ve tek bir yeni parçacık türü, yani WIMP olduğu düşünülen model, yapılan hassas deneylerde bir türlü bulunamadı.
Bulunamadı, evet. Bu da büyük bir soru işareti yarattı.
Bu durum fizikçileri yeni ve daha radikal düşüncelere itti. Stefano Profumo gibi isimlerin öncülük ettiği karanlık sektör fikri ortaya atıldı.
Evet, bu fikir karanlık maddenin tek bir parçacık olmadığını, aksine kendi fiziği, kendi parçacıkları ve kuvvetleri olan karmaşık, görünmez bir paralel evrenin ürünü olabileceğini öne sürüyor.
Ve bu karanlık sektör evrenimizde ya doğrudan minik kara delikler olarak ya da bu kara deliklerin Hawking radyasyonuyla ürettiği daha temel karanlık parçacıklar, belki de karanlık atomlar oluşturabilen parçacıklar şeklinde kendini gösterebilir.
İki ana senaryo bu şekilde özetlenebilir.
Ve en önemlisi, ilk başta belki biraz bilim kurgu gibi gelen bu fikirler aslında kütle çekimsel dalga gözlemleri, laboratuvar deneyleri ve hassas kozmolojik ölçümler gibi çeşitli yöntemlerle test edilebilir durumda.
Kesinlikle. Bilimin güzel tarafı da bu zaten. Test edilebilir öngörüler sunması.
Bu fikirler gerçekten de insanın ufkunu genişletiyor. Karanlık maddeyi anlamaya çalışmak sadece yapbozun eksik bir parçasını bulmak değil gibi sanki.
Belki de yapbozun sandığımızdan tamamen farklı bir resme ait olduğunu fark etmek anlamına gelebilir.
Çok doğru bir benzetme.
Tıpkı Prof. Mession'un kaynaklarda geçen şu sözü gibi. Bir durup acaba bu konuyu temelden yanlış mı düşünüyoruz diye sormanın doğal olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bu durum bize şunu hatırlatıyor. Görünmez olan illa yok demek değildir. Belki de bizim algı sınırlarımızın ötesinde başka bir tür gerçeklik anlamına geliyordur. Şöyle bir düşünelim. Bizim aşina olduğumuz normal madde, kuarklardan atomlara, moleküllere, yıldızlara ve galaksilere uzanan inanılmaz derecede zengin ve karmaşık bir yapıya sahip.
Evet, oldukça karmaşık.
Peki evrenin %27'sini oluşturan, yani normal maddeden tam 5 kat daha bol olan karanlık maddenin neden bu kadar basit, tek bir parçacık türüyle sınırlı olması gerektiğini sorgulamak çok mantıklı değil mi?
Evet, bu açıdan bakınca WIMP fikri biraz fazla basit kalıyor sanki.
Belki de karanlık madde bizim evrenimizin bir parçası değil de başka bir fiziksel sistemin, başka bir evrenin bize ulaşan tek izi olan kütle çekimsel etkisidir. Sadece o etkiyi hissediyoruzdur.
Yani incelediğimiz bu kaynaklar ve yeni teoriler bize adeta şunu fısıldıyor. Belki de biz sadece karanlık bir evrenin kütle çekimsel gölgesini görüyoruz.
Güzel bir ifade, olabilir.
Peki ya o gölgenin ardında bizimkinden tamamen farklı kurallarla işleyen belki kendi karanlık kimyası, karanlık atomları, hatta kim bilir belki karanlık yaşam formları olan bambaşka bir kozmos varsa?
İşte orası artık spekülasyonun sınırları ama teori bu kapıyı aralıyor.
İşte senin için üzerinde düşünebileceğin son bir soru. Eğer karanlık madde gerçekten de böyle karmaşık, katmanlı bir yapıysa, bizim gerçeklik dediğimiz şeyin aslında ne kadar dar bir algıya dayandığını gösteriyor olabilir mi?
Muhtemelen.
Ya evren bizim doğrudan etkileşime girebildiğimizden, algılayabildiğimizden çok daha zengin, çok daha fazla katmana sahip bir yapıysa, belki de en büyük keşifler tam da bu görünmeyen katmanlarda bizi bekliyordur.
Üzerine düşünmeye değer. Kesinlikle.